Oraya çık. Oraya çık.
Dur dayı, dur, naş bu sevda.
Ahmet, kopmuyor yani. Sonra.
Allahu Ekber. La ilahe İllallah. La ilahe illallah.
Ottan gözükmüyor dayı ama aşağılarda gözüküyor.
Buraya mı oturmalı?
Burada 1,5 sene köyümüzün büyük bir kadını 1,5 sene bu odada yaşadı.
Oturma gayet ne bileyim ya.
Hiçbir çizik yok, çatlak yani.
Yok.
Şey yapacağız bunu. Bırakacağız yani.
Eşyası gelmezse tabii de eşyalı gelmez.
Mühendisi getirdim buraya, dedi ki muhtar dedi burada çalışmaya da gerek yok. Buraya baktığımız zaman kaya dedi. Bu kaya devam ediyor dedi. Hiç yani sondaj yapmamıza da gerek yok dedi. İyi tamam. Gittik Rize'ye mühendisle beraber. Oradan geldiler onlar da birkaç gün sonra. Şu karşıya geldik. Arabadan indiler. Bir baktılar. Hiç çalışmana gerek yok muhtar dedi. Biz buraya onay vermiyoruz dedi. Daha önceden müftülüğe gittim. Rize İl Müftülüğü'ne gittim. En son Ramazan'da Müftü Bey'e gittim. Dedim ki ya Ramazanlık bana bir imam ver dedim. Bir aylığını. Arabadan şöyle kapıyı açtı, şöyle bir baktı bana da. Depom yok ki dedi, depodan çıkarıp da vereyim sana imam dedi. Bir tane öğrenci bulduk. Köylü parasını verdi, Ramazan'da idare ettik. Müftülükte şimdi daha önceden darlattıkları zaman dedim ki kardeşim, siz imamı camiye mi veriyorsunuz, lojmana mı veriyorsunuz? Bana onu bir söyleyin dedim. Camiye veriyoruz dedi. Camiye veriyorsanız vereceksiniz dedim kardeşim. E nerede duracak? O barınma sorunu bana ait dedim ya. Onu sen ne düşünüyorsun ya? Ben bulacağım ona barınma bir yerini. Vereceksin. Veremiyoruz dedi. O AFAD çözeceksin dedi. Ondan sonra imam verebiliriz dedi. Öyle kaldım. 2018'de AFAD olduğu zaman o çekim yaparsanız orayı da gösteririm. Büyük bir heyelan oldu şu yukarıda. Heyelan olduğu zaman bu ırmak baraj yaptı. Baraj yaptığı zaman su olduğu gibi geldi. Buradan yukarı çıktığı zaman orada da bir ırmak var. 60'lık buz konmuş. Buz tıkandı. Buz tıkandığı zaman o ırmağın suyu da buradan geldi mi? Buradan geldiği zaman buradan atladı.
Buradan atladığı zaman burayı kopardı. Bu şu yan yapılan yer. Bunu sonradan yaptık. Oradan da tabii orayı ırmağı boşalttı da. Irmağı boşalttığı zaman baktık zaman tamam o zamanı kabul ediyorum. Baktığın zaman biraz bet görünüyordu ama ben buraya bir sürü masraf ettim. Lojman olmadığında, lojman diyor oturulamaz haldedir diyor. Hoca varken 15-20 tane öğrencisi olurdu. Kız erkek karışık. Yerimiz de var zaten orada. Ona göre her türlü imkan yani sağlanmıştır. Ama şu lojmanın yüzünden bir türlü imam alamıyoruz.
Köyümüze 8 senedir hoca gelmiyor. Kur'an öğrenmek istiyoruz. Gelemiyorlar. Bir tek cuma namazına gelebiliyoruz. Cuma namazını köyümüzden birisi kıldırıyor.
İmam yok sadece. Sıkıntı bu. İmam istiyoruz. İmkan da var. İmkan da var. Boşta imam çok memlekette. Ne hikmetse atama yok. Ya AFAD öyle bir rapor yazdı ki lojman gözükmüyor şu anda bizim burada. Oturulmaz diye bir rapor yazdı. Var, barındırırız imamı. Bir ev buluruz. Ne var? Mahallede boş ev çok. Yeter ki imam gelsin.
Şu alım yerinin üstüne bir lojman yapalım dedim da orada imama bir lojman bulunsun falan. Olmaz dedi. Niye? Şu dağ gelirse ne olacak dedi. Şu dağ. Şu dağ gelirse zaten mahallede hiçbir tane ev kalmaz. İnsanlar gelip burada bizi mahvetti. Cenazeyi de bizim buradaki mahallenin eski hocalarından, ehliyetsiz hocalar diyelim şuna. Yani kıldırıyor, yapıyor, yıkıyor, öyle gidiyoruz.